Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Tural Kerimov ve Burak Yalçın bizlerle sefere çıkıyor.
Hoş bulduk.
Onlar da video çekiyor. Hadi başlayalım.
Yapsınlar.
Tural, aracın ne senin?
Ben de Volvo.
Burak'ın belli. Aynı araç.
Sefer,
Aynen. Beraberiz.
seferler hangi şehirlere?
Ben Kırşehir'den Çorum'a gidiyorum.
Kırşehir'den Çorum'a.
Aynen.
Ben makas atmıştım, onu çıkartacağım şimdi.
Burak, oyunun sesini kıssana biraz. Tural'ın yolu uzun ama ya. Muş'tan İskenderun yapıyor adam.
Muş'tan İskenderun mu?
Aynen.
Evet.
Kaç kilometre?
Yani şimdi bin beş yüz altmış dört mü ne kadar böyle?
bin beş yüz altmış mı dedin?
Evet.
Azmış ya, ben de fazla sandım ha.
Niye la? Benimki iki yüz doksan iki kilometre.
Ee, benimkisi şeydi, sen söyle. bin, bin altı yüz sekiz o aralardaydı. Şu an y- üç yüz kilometresini gitmişim.
Oo, o zaman benim ben çok azalmışım ya.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bir dahaki
Ya böyle kontrol etmek çok zor ya. <laughs>
Ya mouse herkes kullanamaz kardeş.
Ya kullanırız da yani. Sadece birazcık zorlanacağız işte. Ne yapalım?
Ben direkt seninle devam.
Ya
Burak sende direksiyon mu?
Aynen öyle.
Vay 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 vay.
direksiyon alacaksan Logitech alacaksın ya.
Evet, yirmi yedi.
G yirmi yedi, evet, dediğin gibi.
Sende mi o? Var mı?
Yok, ben de Sinop yolu.
Ha öyle mi?
Ben, ben, ben de fazla para olmadığı için ucuzdan ucuzdan.
Ha ya. Olmadı daha kötü.
Aynen.
Ya şimdi karşıda bir tır. Hayır yürüsene be kardeşim.
Vallahi ben Kırşehir'den çıktım aga.
Ben de artık çıkıyorum ya. Bu bir karşımda bir öküz arabası var.
Yağmur çok güzel yağıyor.
Bende yağmur yağmıyor ya.
Modu da attım.
Güneşli hava.
Yağmur modunu da attım. Tam gerçekçi yağmur gibi.
Bekle bir dakika. Bekle bir dakika.
Ne yani, yolda mı durayım, bekleyeyim mi yani?
Yo yo sen sür sen sür ben bekleyeceğim. Bekle bir dakika.
Ben de Malatya Sivas arası yolundayım. Yol bomboş.
Ha, benimki de ya.
Bir taksi taksiler var işte.
yüz on sekiz yüz yirmi kilometreyle gidiyoruz işte.
Aynen.
Bu sefer dorsem iyi ama ya. Öyle çarpmam, drift yapmam.
Ha?
Ama hava yağmurlu bu sefer de.
Bir şey olmaz. Dorse uzunsa istediğin
Tamam ya. Çıkalım yola. Vay vay.
sadece makas kayarsın.
Araba oynadı ya.
Bu arada videoyu izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Reklamlara lütfen bir kere tıklayın. O kadar çekiyoruz, ediyoruz. Bizim için önemli o reklamlar. Site kuracağız, para yok.
Burada size vakit harcıyoruz.
Yani vakit de var. Vakit önemli değil de para yok. Onun için reklamlara, reklamlara tıklayın ya.
<laughs> Para önemli.
Gözünüzü seveyim.
Abi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yes.
Bu en son video koyduğunda bir şey reklam koymamışsın.
Reklam var aga.
Yok aga.
Var.
Yok.
Ya ben giriyorum, bende nasıl çıkıyor? En, en başta var.
E bende niye çıkmıyor?
Bir de YouTube'da videonun sağında çıkıyor reklamlar. Hani videolar gösteriyor ya yan tarafta sağda.
Evet.
Onun üst, onun üstünde de reklamlar var.
Evet. Onları sen mi koyuyorsun?
Aynen. Onlara da tıklayabilirsiniz.
Özer sana bir soru soracağım. Yani sen bu e, tırı en fazla kaç kilometre yapıyorsun?
Vallahi yüz altmış falan buluyorum bazen.
Yani böyle şey e, ihlal ediyorsun öyle mi?
Yok. Devirine göre oynuyorum.
Sen de tırın ne? Scania değil mi?
Aynen Scania.
Ya sen de bir tır seçsene ya kendine. Gel söylüyor. Volvo güzel.
Ya Volvo Volvo güzel ama Scania şimdi daha iyi.
Ya Scania.
Streamline çıktı ya.
Aha.
Streamline benim hoşuma gitti ya.
Ya vallahi ben e, Volvo'mu öyle güzel modifiye yaptım ki ben Volvo'dan başkası yok ya.
Ya Volvo güzel de ne bileyim ben Volvo artık sıkıldım ya. Bu oyunda aslında en iyi Mercedes de ona özen göstermemişler.
Ya
Aynen aynen dediğin gibi.
E şimdi karşıda bir tane tır gidiyor ya. Saatte doksan. Abi bu artır kardeşim ya bu hızını ya.
Ben bir benzin alayım.
Oğlum acayip yağmur yağıyor ya.
Silecekler yetişmiyor mu?
Yağmur, yağmuru kessene o zaman.
Yetişiyor da. Yok ya, yağmur güzel.
Bu Türkiye haritasını yapan da iyi yapmış ha.
Aynen.
Be- benzinlik şeyinde para vermiyor.
Evet. Vay vay.
Ama doğdu.
Vay. Yoluma köpek çıktı lan.
Bazı yerlerde var ya. Öyle şeyler. Araba gitmiyor. Hayırdır? Bu bazen oyun vitesi geri çekmiyor ya on dört vitesteyken.
on dört vites mi?
Evet.
Ne on dört vitesi lan?
<laughs> Ben bende retardar modu var ya.
Oğlum on dört vites lan, on iki vites yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Ben şimdi bunu bir geçeyim de ya karşıdan da geliyor ya. Ya hızlanıyorum, hayır geçeceğim karşıdan.
Araç mı geliyor?
Evet. Hem de ne kadar. Wow.
Çok güzel yağmur yağıyor aga var ya.
Ah, benim de güneşli hava.
Neredesin şu an Özer abi?
Efendim.
Neredesin şu an?
Vallahi Kırşehir'deyim herhalde. Yok, Kırşehir'den çıktım ya. Bilmiyorum neredeyim şu an.
Ben de
Bakmadım girişine de.
Sivas Kavşağı'na yaklaştım gibi bir şey.
Ben daha doğu tarafına gitmedim ya. Gideceğim doğu tarafına da. Bir Ege'ye doğru bir gideyim de.
Vay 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 vay. Araba tırın üzerine tırmaşıyordum ya. Ya ben bunu geçemeyeceğim ya vallahi. Bu mouse'la ben bunu geçemeyeceğim.
Ben de eskiden mouse'la oynadım da şimdi oynamaya çalışıyorum hiç. Ee, olmuyor.
Sende direksiyon var, mouse ne yapacaksın?
Ya ben klavyeyle oynamayı denedim bir ara. Virajları hiç dönemiyorum.
Klavyeyle mi?
Aynen. Ha, Kırıkkale'deymişim ya. Kırıkkale'den çıktım şimdi.
Hadi ya bismillah. Hadi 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 hadi. Bastır bastır. Oo! Yine geldi. Hay size ehliyet verenin alnından öpeyim.
Bende bir de trafik modu var yani.
Fazla trafiğe laf yok ya. Yani hacet yok. Fazla trafik olmasın.
Ya bu tır benim karşımda çok mu böyle gidecek?
E solla.
Ya sollamak istiyorum. İki, iki şeritli yol. Karşıdan e, birden çıkıyor tır. Ne yapayım?
Sen tek yönlü de mi gidiyorsun?
Evet.
Oo.
Kolay gelsin sana.
Yan taraftan sağdan geç.
Ha, öyle mi? Şey, e, taşlık yolla mı gideyim?
Aa, oradan geç, bas geç. Oturu sen beklersen o.
İşte adamlara selektör yap hızlı gitsin. Tabii önünde tır yoksa.
Yo, ortalıkta e, böyle beyaz taşlar var. Onları ne yapayım ben? Direkler var, direkler. Direkleri ne yapayım?
İyi.
Aa, direkler varsa bilemem.
Boş ver, olduğun yerde kal.
Ya vitesi düşür. Selektörü çak. Sola geç bas.
Yani şimdi vites aşağıda gidiyorum ya. onuncu vitesle. Araba çığırıyor ya.
Vallahi ben on bir, on iki, on düşmüyorum aşağısına.
Oy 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 oy.
Kaza mı yaptın?
Hayır ya. Karşımda birden e, stop yapınca az kala yapıyordum.
Doğuda yollar tek yön mü ya?
Hayır.
Ben şimdi tek yönde gidiyorum.
Şehir, şehirlere yaklaşınca tek yön oluyor.
Allah Allah.
Şerit dışı tabii. Ama şeylerde
Geçeceğim, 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 geçtim. Hadi.
Bu arada Burak, Burak Öztürk arkadaşa sesleneyim buradan. Samsun seferi demiş bana. Ben Samsun seferini çektim. Hatta çok çektim.
Oo, mükemmel.
Buradan da bilgi verelim ona. Hatta ilk başladığım yer bu oyunda Samsun bu map'te.
Ee, ben Eskişehir'de başladım ilk defa.
Helal sana.
ilk defa.
Oğlum bizim zamanımızda Eskişehir yoktu başladığımızda. Şimdi o kadar yol yapmışım. Tekrardan başlamaya gerek yok dedim. Zaten gittim Eskişehir'e hemen.
Zaten işte diğer güncellemeyi eklediğinde bir hata vermediği için direkt aktarma yapıyor zaten modlar.
Aynen. Bazıları oyundan atıyor filan diyor ama bende hiç öyle oyundan atma filan olmadı.
Bende de olmadı. İkisini birden Anadolu haritasını falan kullanıyorum yani.
Aynen.
Abi bir de seni sav edeyim.
Yani benim sevi benim sevi kullanan arkadaşlar e, sorun yaşamıyor.
Ya
Bilmiyorum.
ya o eski de eski bir e, güncellemeden öncesinden var idi. Onu da atsak yani e, bir şey olur mu?
Hayır, ikisini atmayacaksın. Tekini atacaksın. Yani birinci güncellemeyi silip ikinci güncellemeyi atacaksın ama yeni zip kalacak.
Bak ha yeni zip ama ikinci güncellemeni attım. Birinci güncellemeni sildim.
Aynen. Aynen. Öyle yaptıktan sonra bir şey olmuyor.
Ha. Yeni yeni yerinde duruyor. Yani yerini silmedim.
Aynen.
Sadece güncellemeni değiştirdim.
Aynen. Burak gitti bak yine.
Nasıl?
Burak'ın bağlantısı kesildi.
Ha öyle mi? Vay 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 vay. Çok kötü. Hadi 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 bastır. Oo mükemmel. Yüzü. Ah kaza yaptım ya.
No kaza. Kaza yok.
Kaza oldu ya. Vurmadım böyle yani yan taraftan değdi araba. Karşıdan çıktı.
Çıktı. Benim seferim bitiyor.
Evet.
Turalım.
Tamam o zaman ben de zaten bir kenara çekip duracağım ya. Mola alacağım zaten.
Mola alma mola. Devam. Sohbetimiz devam eder.
Ya bende yol uzun.
E, o uzun olsun. Burak'ın bağlantı niye gitti ya? Bir de hallettim diyordu internete. An Kırşehir'den çıktığımdan beri yağmur yağıyor. Bu nedir ya?
Bende yok.
Aa, Burak şey yapıyor. Burak'ı çağrıya alsana.
Ya
Tural.
ben nasıl alayım?
Grubu alırsın ya. Ekli değil mi sen de?
Ben şimdi yok hayır eklemedim ya.
Bir dakika. Arkadaşlar çağrıya alacağım bir dakika. Kendisini çağrıya ekleyemiyor bu ya?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yok yok önemli değil. Herkesin başına gelebilir.
Aynen.
Ya bu hızlı gidiyor ya. Oo, dur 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 dur.
Burak kaç kilometren kaldı?
bin yüz on diyelim.
Oo, benim on bir kilometre.
Bir saatte biter ya.
Bir saat. Evet.
Dururum ben bir saatte. Sıkıntı değil. Ben video çektim başta sona kadar bir saat altı dakika sürdü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, paso para geliyor. Şoförlerin faydaları. Sizde şoför var mı?
Bende var.
Kaç şoförüm var?
kırk tane olmalı.
kırk tane.
Evet.
Ben her girdiğim şehirde şey yapıyorum. Şoför alıyorum. beş tane.
Niğde Kayseri kavşağına gelmiş bulunmaktayım.
Niğde Kayseri. Kayseri ha. Kayserilere buradan selamlar o zaman.
Ay, o zaman Trabzonlulara da selam gelsin.
Sen Trabzon'dan mı çıktın?
He?
Nereye gidiyorsan onlara selam vereceksin kardeş.
Trabzon'da başladık. Trabzon'da bittim bari. Isparta'ya gidiyorum şu an.
Şimdi sen Trabzonlusun diye Trabzonlulara selam yollama.
<laughs>
Kimse alınmasın. Ben de buradan şimdi yollarım ama Eskişehirlilere. Olmaz öyle.
Yolla, sıkıntı yok.
Sen nereye gidiyorsan oralısındır.
Vay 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 vay. İki dakikaya sattı ya şehirli.
Hayır, şehri satmıyorum bak.
Şehri
Ama oradaki mesela sen şimdi nerede yaşıyorsun? Örnek veriyorum. Çorumlusun, tamam mı? Eskişehir'de yaşıyorsun, Eskişehirli olursun. Çünkü oranın ekmeğini yiyorsun.
Vay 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 vay.
ekmeğini yiyorsun. Ekmeği sana kim getiriyor?
Kim getiriyor?
Kim getiriyor?
Kend, kendisi.
E çalışıp alıyorsun. Yine biri veriyor değil mi sana parayı? Ekmeği alıyorsun.
Bak, ekmek fırından alıyorsun.
Ama neren?
Onu ki, onu fırına kim getiriyor?
Nasıl fırına kim getiriyor?
Fırıncı getiriyor.
E tamam, biz de tırcıyız işte.
Böyle uzar yani.
Neyse, her neyse.
Evet, artı bazı.
Tamam, ben bir şey demiyorum kardeş. Siz takılın.
Kaç dakika çekeceksin bu sefer?
Vallahi ben şimdi şeye giriyorum.
Ben, Özer, ben mola alacağım Özer.
Şirkete giriyorum ben. Benim videom bitiyor arkadaşlar.
Ben mola alacağım Özer.
Lan daha yeni başladın, ne molası? Sen nasıl bir tırcısın?
Ya kardeşim ben, sen biliyor musun ben ne kadar yol geldim şimdi?
Kaç kilometre gittin?
En fazla bir iki yüzden fazla yaptım.
Bir şey değilmiş ya. iki yüz ne dedi nedir ya? iki saatlik yol ya.
Oğlum sen benim videoyu izledin mi?
Abi ya böyle e, mouse'la çok e, nasıl söyleyeyim ya, yordu beni. Mouse'la oynayamıyorum.
Daha önce neyle oynuyorduk?
Klavye Klavye olsa daha güzel olur.
Evet.
Böyle oyun oyna o zaman.
Şehrimizi, ay şehrimizi diyorum. Teslimatımızı yaptık. Madeni yağ taşıdık Kırşehir'den Çorum'a. Hiçbir hasar yok. Her şey mükemmel. Burada benim videom bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tural'la Burak'ın videosu devam ediyor. Onlarla birlikte olacağım. Reklamlara tıklayın. Öptüm sizi.